Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlerle elimde görmüş olduğunuz bu rengarenk bohem çanta yapımını paylaşacağım. Ayrıca dünyaca ünlü bir markaya ait bir çanta. Birebir çalışmaya çalıştım elimden geldiğince. Bence oldukça benzedi de zaten. Ben çok beğendim. Rengarenk olması da göz alıcı duruyor açıkçası. Çok hoş duruyor. Boyutu da ne çok büyük ne çok küçük oldu. Gayet ideal orta bir boyutta oldu. Toplamda on dört tane motif çalışıyoruz. Bakın şu şekilde taban kısmında da iki tane kare motifimiz var. on dört tane büyük kare motif çalışıyoruz. Tüm renkleri yaptıktan sonra şu orta kısımlarından ve kenar kısımlarına birleştirme yapıyoruz. Bakın renklerim de bu şekilde. İkişer tane çalıştım genelde. Sadece şu yanlardakiler tek renk diye hatırlıyorum. Birleştirmemizi yaptıktan sonra üstte sık iğne tekniğiyle şu şekilde şerit yapıyoruz ve daha sonra yine sık iğne tekniğiyle askımızı oluşturacağız ve bu şekilde elimde olan bir kumaştan astarlama yaptım. Bu tarz çantayı astarlama yapmamız gerektiğini düşünüyorum. Çünkü kullandıkça alta doğru esneme yaptığı için astarlarsak daha garanti olacaktır. Bunu da bu şekilde elde dikerek tamamladım ve gayet güzel oldu. Umarım siz de beğenirsiniz. Çünkü ben çok beğendim. Anahtar bir parça oldu diyebilirim. Her şeyle kombinleyebileceğiniz bir parça oldu. Ben buna fermuarlama veya çıt çıt kullanmadım. Bu şekilde bıraktım ama şöyle bir çıt çıt da dikebilirsiniz ya da fermuarlama da yapabilirsiniz. Sizin için nasıl kullanışlı olacaksa. Dediğim gibi ben bu şekilde kullanmayı tercih ettim. E, videomu beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın lütfen. Ve hala kanalıma abone olmadıysanız abone olursanız sevinirim. E, benimle yaptıklarınızı Instagram üzerinde paylaşabilirsiniz. Hala takip etmiyorsanız alta link bırakıyorum. Tıklayarak takip edebilirsiniz. Bu tarz videolar gelsin istiyorsanız lütfen yorum yapınız. Dilerseniz şimdi yapılışına geçelim beraber. Öncelikle kullanacağım ipleri göstermek istiyorum size ben. Elimde olan yüzde yüz koton ipler kullanacağım. Bu motifimde kullanacağım renkler krem, yeşil, bordo, sarı ve bir tane de kırmızı renk kullanacağım. Dediğim gibi elinizde olan renkleri kombinleyerek motifinizi oluşturabilirsiniz. Şimdi krem renkle başlangıcımızı yapıyoruz. Hemen şu şekilde döndürüp sihirli halkamı yapıyorum. Halkayı oluşturduktan sonra bir, iki, üç tane zincir çekiyorum. Bir tane daha çektim. dört tane zincir çektikten sonra tığımın üzerine ipimi bir kez alıyorum. Hemen boşluğa halkanın içerisine dönerek iki seferde çıkıp ikili trabzanımı yapıyorum. Bir zincir çektim. Tığımın üzerine ipimi bir kez aldım. Hemen boşluğa battım ve ikili trabzanımı yaptım. Bir zincir çekip boşluğa batıyorum ve ikili trabzanımı yapıyorum. Bu şekilde bir, iki, üç.
Şimdi bu şekilde sekiz tane ikili trabzan yapıyoruz. Zincirle beraber toplamda sekiz tane ikili trabzan yapıyoruz. Boşluklarda ise bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. En son boşluğumuzla beraber sekiz tane boşluğa ulaşıyor olmamız gerekiyor. Şimdi halkamızı kapatıyoruz. Halkayı kapattıktan sonra üç tane zincir çektiğim noktaya tığımı geçiriyorum. İpimi çekiyorum ve ilmeğimin içerisinden geçirerek ilmek yürütmemi yapıyorum bu noktada. Şimdi diğer rengimize bir kez daha ilmek yürütme yapıyorum. Boşluğa geliyorum. Şimdi kırmızı rengimize geçiş yapacağım. bir, iki, üç tane zincir çekerek başlangıcımı yapıyorum. Tığımın üzerine ipimi bir kez aldım. Hemen aynı boşluğa dönüyorum. Bir tane ikili trabzan yapıyorum. Tığımın üzerine ipimi bir kez aldım. Ve aynı boşluğa zincirle beraber üç tane ikili trabzan yapmış oluyoruz. Bir tane zincir çekiyorum. Tığımın üzerine ipimi bir kez alıyorum. Hemen yandaki boşluğa atladım. bir, iki, üç tane ikili trabzan yaptım. Bir zincir çektim. Tığımın üzerine ipimi bir kez aldım. Hemen yandaki boşluğa atlıyorum. bir, iki, üç tane ikili trabzan yapıyorum. Bu şekilde her boşluğa üç tane ikili trabzan yaparak sıramızı tamamlıyoruz. Ve sıramızı üç zincir çekerek başladığımız noktadan tığımızı geçirerek ilmeğimizi çekip ilmek yürütme yaparak tamamlıyoruz ikinci sıramızı. Şimdi yine renk değişikliğine gidiyoruz. Şimdi bir kez ilmek yürütme yapıyorum. Hemen bakın zincirlerin arasından şuradan bir ikinci trabzanın arasından zincirin arasından tığımı geçiriyorum. İlmek yürütme yaparak ikinci trabzanın tepesine geliyorum. bir, iki, üç tane zincir çektim. Tığımın üzerine ipimi bir kez aldım. Hemen aynı boşluğa tekrar batıyorum. iki tane ikili trabzan yapmış oluyorum zincirle beraber. Şimdi bir zincir çektim. Tığımın üzerine ipimi bir kez aldım. Hemen şurada ortadaki bir zincir çekerek oluşturduğumuz boşluğa batıyoruz ve ikili trabzanımızı yapıyoruz iki tane. Bir zincir çekiyorum. Tığımın üzerine ipimi bir kez aldım. bir, iki. Hemen şurada bir ile iki arasındaki trabzanın tepesine batıyoruz ve buraya iki tane ikili trabzan yapıyoruz.
Bir zincir çekiyorum. Tığımın üzerine ipimi bir kez aldım. Hemen ortadaki bir zincir çekerek bıraktığımız boşluğa batıyorum ve iki tane ikili trabzan yapıyorum. Bir zincir çektim, tığımın üzerine bir kez aldım. Bir ve ikinci trabzanın arasındaki boşluğa batıyorum. Buraya da iki tane ikili trabzan yapıyorum. Hep bu şekilde sıramızı tamamlıyoruz. Şimdi son bir zincir çekiyorum ve üç zincir çekerek başladığım noktadan tığımı geçirip ilmek yürütmemi yaparak dördüncü sıramı tamamlıyorum. Şimdi bir kez daha ilmek yürütme yapacağım. İki tane trabzanın ortasına ilerlemiş oluyorum. Burada hemen yeşil rengime geçişimi yapıyorum. bir, iki, üç, dört tane zincir çekerek başlangıcımı yapıyorum. Bakın iki tane trabzanın ortasındayım. Tığımın üzerine ipimi bir kez alıyorum. Hemen zincir çekerek bıraktığımız, oluşturduğumuz boşluğa batıyorum. Bir zincir çektim. Tığımın üzerine ipimi bir kez aldım. Hemen şuradaki trabzanın ortasından tığımı geçiriyorum. İlmeğimi çekerek ikili trabzanımı yapıyorum. Bir zincir çektim. Tığımın üzerine ipimi bir kez aldım. Hemen boşluğa batıyorum. İkili trabzanımı yaptım. Bir zincir çektim. Tığımın üzerine ipimi bir kez aldım. Hemen iki tane trabzanın ortasına batarak ikili trabzanımı yaptım. Bir zincir çektim. Tığımın üzerine ipimi bir kez aldım. Şu trabzanlar arasındaki boşluk kısmına batıyorum. Bir zincir çektim. Tığımın üzerine ipimi bir kez aldım. İki tane trabzanın ortasına ikili trabzan yapıyorum. Bu şekilde sıra sonuna kadar ilerleyip geliyoruz şimdi. Şimdi son ikili trabzanımı yaptım. Bir zincir çektim ve üçüncü zincirimizin tepesinden tığımızı geçirerek ilmek yürütmemizi yapıyoruz ve sıramızı burada tamamlıyoruz. Bir kez daha ilmek yürütme yapıyorum. Boşluk kısmına geliyorum. bir, iki, üç tane zincir çekerek başlangıcımı yaptım. Tığımın üzerine ipimi bir kez aldım. Hemen aynı boşluğa bir tane daha ikili trabzan yaptım.
bir, iki tane zincir çekiyorum. Hemen yanındaki boşluğa batıyorum ve bir tane sık iğne yapıyorum. bir, iki zincir çektim. Hemen yandaki boşluğa atladım ve bir tane sık iğne yaptım. bir, iki zincir çektim. Yandaki boşluğa atlıyorum. Sık iğne yapıyorum. bir, iki zincir çektim. Yandaki boşluğa atladım. Sık iğnemi yaptım. bir, iki zincir çektim. Yandaki boşluğa atladım. Sık iğne yapıyorum. bir, iki zincir çektim. Yandaki boşluğa atladım. Sık iğnemi yaptım. üç, altı oldu. bir, iki zincir çektim. Yandaki boşluğa atladım ve tek seferde çekerek sık iğnemi yaptım. bir, iki zincir çektim. Tığımın üzerine bir kez aldım. Hemen yandaki boşluğa batıyorum ve bir, iki tane ikili trabzan yapıyorum. bir, iki zincir çektim. Yandaki boşluğa atladım. Sık iğnemi yapıyorum. bir, iki, yandaki boşluğa atladım. Sık iğnemi yaptım ve sık iğnemi yapıyorum. Bakın bu şekilde üç, altı, yedi tane sık iğne yaptıktan sonra iki zincir çekiyoruz ve tığımızı üzerine bir kez alıp iki tane ikili trabzan yapıyoruz. Yine iki zincir çekerek yedi tane sık iğne yapacağız. Daha sonra yine ikili trabzan yapacağız. iki, iki tane. Hep bu şekilde ilerleyeceğiz. Bu şekilde artık yuvarlak formdan çıkıp kare formu vereceğiz motifimize. Ben şimdi şu şekilde bir tanesini yaptım. Ütülenmediği için tamamen dümdüz gözükmüyor. Ütüleyince dümdüz gözükecek. Ee, bu şekilde üç sıra boyunca yapıyoruz. Ee, buraya geldiğimizde bu noktaya, yani trabzanların üstüne geldiğimizde tam ortasına iki tane trabzanın ortasına batarak iki tane ikili trabzan yapacağız. iki zincir çekeceğiz. Hemen şu yanındaki boşluğa batacağız. iki zincir çekeceğiz. Yandaki boşluğa batarak şu iki zincir çektiğimiz noktaya batarak sık iğnemizi oluşturacağız ve yine trabzanların ortasına gelince iki tane ikili trabzan yapacağız. Dediğim gibi bu şekilde üç sıra boyunca giderek tamamlayıp geliyorum şimdi. Evet, şimdi ben motifimi tamamladım. Bununla birlikte toplamda on dört tane bu şekilde motifi oluşturuyoruz. Ben hepsini tamamladıktan sonra size birleştirme kısmını göstereceğim. Hatta bir kısmını bakın şu şekilde boydan boya, şurası ters kısmı, ön kısmı, boydan boya birleştirmesini yaptım. Şöyle tuttuğumuzda şurası yan kısmı ve şu şekilde. Şimdi şuradaki kısmını beraber birleştirme yapacağız. Sadece bir kısmını size göstereceğim. Çünkü birçok videomda birleştirme tekniğinden bahsettim. Yine aynı şekilde birleştireceğiz. O yüzden çok uzun bir şekilde anlatmak istemedim. Ana rengimize geçiş yapıyoruz. Motifimizi tamamladıktan sonra ben hep e, motiflerimi bu şekilde tamamladıktan sonra en son krem renkli geçiş yaptım. Çünkü birleştirmemizi yapacağımız için en son o kısmını bıraktım. Diğer tüm kısımlarını tamamladım. Şurada ikili trabzan vardı köşe kısmında. İkili trabzanın ortasından tığımı geçirerek başlangıcımı yapıyorum.
Tam şu orta kısmından başlangıcımızı yapıyoruz. Sık iğnemi yaptım. Bir zincir çektim. Ee, direkt birleştirmeyle başlayalım isterseniz. Yine aynı noktadaki trabzanların ortasındaki zincirden bakın tığımı geçirdim. Zincirden geçiriyorum, boşluktan değil. Tığımı geçirdikten sonra ilmeğimi çektim. Bir tane zincir çektim. Geriye döndüm. Hemen şu yandaki boşluk kısmına sık iğne yaparak battım. Bir zincir çektim. İlmeğimi bıraktım. Hemen yanındaki iki zincir çekerek yapmıştık. Birinci zincirin tepesinden tığımı geçiriyorum. Ortasından daha doğrusu. İlmeğimi çektim. Bir zincir çektim. Geriye döndüm. Sık iğnemi yaptım. Bir zincir çektim. İlmeğimi bıraktım. Buradaki zincirin ortasından tığımı geçiriyorum. İlmeğimi çekiyorum. Bir zincir çekip geriye dönüyorum ve boşluk kısmına batarak sık, sık iğnemi yapıyorum. Bir zincir çektim, bıraktım. Hemen şurada zincirlerin arasından tığımı geçirdim. İlmeğimi çektim. Bir zincir çekip geriye dönüşümü yaparak battım. Bir zincir çekiyorum, ilmeğimi bıraktım. Şuradaki zincirin ortasından tığımı geçiriyorum. İlmeğimi çekiyorum. Bir zincir çekip geriye dönüyorum. Hep bu şekilde ilerliyoruz. Şimdi bu şekilde motifimi ilerleyerek tamamlayacağım. Sadece şunu söylemek istiyorum. Şu kısmına kadar birleştirme yaptıktan sonra şu kısmında boşluk kısmı zaten birleştirmemiz yok. Düz bir şekilde ilerleyeceğim. iki iki değil, tek tek motiflerimi birleştirme yaptım. E, çanta videomda e, o tarz bir birleştirme tekniği olduğu için iki iki birleştirme yapmıştım hatırlarsanız. Bunda motiflerimi tek tek birleştirdim. Şimdi şuradaki başlangıç noktasındaki gibi ikili trabzanların ortasına gelince bir tane birleştirme yapıp döneceğim. Daha sonra yine buradan e, sık iğnemi batacağım. Şurada iki, iki trabzanın ortasına. Daha sonra yine aynı şekilde buradan batarak ilerleyip birleştirmemi yapacağım. Şimdi motiflerimi birleştirmeyi tamamladıktan sonra taban kısmına geliyor sıra. Taban kısmı için ise yine iki tane aynı şekilde motifimiz var. Bunları birleştireceğiz. Şu şekilde birleştirme yapacağız. Şöyle tamamen gösterebiliyor muyum bilmiyorum ama bakın. Şöyle motifimizi tuttuğumuzda şu kısmına şu kenardan birleştirmeye başlayarak, pardon şuradan başlamamız gerekiyor ki tamamı olsun. Şuradan bordo motifimizden birleştirmeye başlayacağız. Bordodan başlayacağız. Şu kısmını buradaki beyaz motifimizi, şu kısmını da mor motifimizi birleştirme yaparak birleştirmemizi tamamlayacağız.
Bir tane zincir çektim. Hemen şuradan trabzanın ortasından tığımı geçirdim. Sık iğnemi yaptım. Bir tane zincir çektim. Şimdi gelelim buradan motifimizin şu aynı noktasından trabzanın ortasından zincir çekerek yaptığımız kısımdan zincirimizi geçiriyoruz, tığımızı geçiriyoruz zincirden bir zincir çekip geriye dönerek sık iğne yapıyoruz. Bir zincir çektim, bıraktım. Hemen yandaki boşluktaki zincire batıyorum. Bir zincir çekip geriye dönüyorum. Bu şekilde orta kısmına kadar, şuradaki noktaya kadar ilerliyorum hemen. Şimdi bakın şu iki motifi birleştirme yaptığımız noktaya geldik. Şimdi burada ben çok büyük bir boşlukluk oluşmaması için şu şekilde yapıyorum. Hemen şuradan ortadan tığımı geçiriyorum. İpimi çekiyorum. Bir zincir çektim. Hemen yandaki motife kayıyorum. Yandaki motiften de tığımı geçiriyorum. Beyaz kısmından, beyaz motifimizden yani bakın şu kısmından geçirdim. İlmeğimi çektim. Bir zincir çektim ve geri dönerek sık iğnemi yapıyorum. Yani iki motiften de bir tane dal batmış oluyorum. Öncelikle şuradaki birleştirme yaptığımız kısma battım. Daha sonra yandaki motife geçerek boşluk kısmına batarak birleştirmemi yaptım. Geriye motifime döndüm. Şimdi aynı şekilde şurada da yapacağız. Onu da göstermek istiyorum. O kısma kadar yine birleştirme yaparak ilerleyeceğim. Tığımı geçirdim, ipimi çekiyorum. Bir zincir çekip geriye dönüyorum. Bakın bu şekilde alt kısmına dönüyor zaten. Dediğim gibi yine şu orta kısmındaki motifi birleştirme yaptığımız noktaya kadar ilerliyorum hemen. Şimdi bakın son birleştirmemi yapıp döndüğümde şu iki tane trabzanın ortasına batarak sık iğnemi yapıyorum. Bu noktadan sonra bir tane zincir çekiyorum. Şöyle ipimi çekeyim, daha iyi göstereyim. Şu orta kısmından tığımı geçiriyorum. Bir zincir çektim, ilmeğimi bıraktım. Sonra şöyle döndürüyorum bakın. Mor kısmından şu trabzanların ortasına battığımız iki zincir çektiğimiz kısımdan tığımı geçirdim.
İlmeğimi şimdi buraya doğru çekiyorum. Bir zincir çekip geriye dönüp hemen boşluğa batarak sık iğnemi yapıyorum. Burada iki motiften de batıyorum ki dediğim gibi boşluk oluşmaması için. Daha sonra yandaki iki zincir çektiğimiz kısma tığımı batırıyorum. İlmeğimi çektim, bir zincir çektim. Geriye yeşil motifime dönüşümü yaptım. Bakın bu şekilde ilerlemiş olduk. Şimdi bu şekilde tamamını birleştirip motifimi tamamlıyorum. Şimdi son sık iğneye battım, ipimi çektim ve ilmeğimin içerisinden geçirerek ilmek yürütmemi yapıyorum. İki tane zincir çekip kesiyorum bu noktada. Bakın şu şekilde tüm kenarlardan birleştirmemizi yaptık. Tek bir kenarımız kaldı. Buradan başladık. Buradan dolaşarak birleştirmemizi yaptık. Şimdi şu kısımda da aynısını yapacağız. Bu bordo motifimize geçiş yapıyoruz. Bunun dört bir tarafından da birleştireceğiz ve taban kısmımızı tamamlayacağız. Tüm birleştirmelerimizi yaptıktan sonra sıra geliyor şu üst kısmında. Bakın şu şekilde taban kısmında birleştirmesini tamamladım. Ben sıra geldi dediğim gibi şu üst kısmına. Bu üst kısmında da üç sıra boyunca sık iğne yaparak ilerleyeceğiz. Hemen herhangi bir yerinden şöyle zincir çekerek başlangıcımı yapacağım. Tığımda zincir çektim ve başlangıcımı yapıyorum. Şuradan motifin başlangıcından boşluğa batalım. Sık iğnemizi yaparım ve başlangıcımızı yapalım. Şimdi buraya iki tane sık iğne yaptım. Çünkü ikişer tane zincir çekmiştik. Hatırlarsanız şu alt kısımdan da birleştirme yaptığımız en son sıra kısmında aradaki boşluklarda ikişer tane zincir çekmiştik. O yüzden e, her boşluğa ikişer tane sık iğne yapmayı düşünüyorum. Tüm sıra boyunca her boşluğa ikişer tane sık iğne yaparak ilerleyeceğiz. Dediğim gibi üç sıra boyunca yapmayı düşünüyorum üst kenar kısmı için. Daha sonra askı kısmına geçeceğiz. Sıramızı tamamladıktan sonra bu kısma geldiğimizde ilmek yürütme yapıyoruz. Bir üst sıraya geçişimizi yapıyoruz. Bir zincir çekerek yine sıra boyunca sık iğne yaparak ilerleyeceğiz. Bu şekilde üç sıra boyunca yapacağız. Hemen tamamlayıp geliyorum şimdi. Sıra geldi askı kısmını yapmaya. Askı kısmında zincir çekerek başlıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekiz tane zincir çektikten sonra birinci zincire batmıyorum. İkinci zincirden tığımı geçirdim ve ilmek yürütme yaparak birleştirdim. Bakın bu şekilde minik bir halka oluştu. sekiz zincir çektim. Birinci zincirime batmadım. İkinci zincirime tığımı geçirip ilmek yürütme yaparak küçük bir halka oluşturdum. Bir tane zincir çekiyorum. Hemen battığım noktaya tekrar batarak sık iğnemi yapıyorum. Hemen yandaki zinciri atladım. Sık iğnemi yaptım. Yandaki zinciri atlıyorum. Sık iğnemi yaptım. Zincirle bir, iki, üç, dört tane sık iğneye ulaştım. Hemen şimdi yanındakini atladım beş. Yandaki zincire battım altı, yedi. Son zincirime geliyorum. Biraz batmam sıkıntı oldu. yedi ve sekiz tane sık iğneye ulaştım. Şimdi zincir çekerek başladığımız noktaya, şuradaki boşluğa daha doğrusu batıyorum ve burada ilmek yürütme yaparak üst sıraya geçişimizi yapıyoruz. Bir tane zincir çektim. Hemen yandaki şuradaki boşluğa batarak başlangıcımı yaptım. Buradan itibaren her boşluğa şu şekilde bakın tığımızı geçiriyoruz ve batarak sık iğnemizi yapıyoruz. Etrafını dolaşıyoruz. Artık hep yuvarlak bir boru şeklinde ilerleyeceğiz. Askımızı oluşturacağız. Bakın şimdi şurada sıramı tamamlıyorum. Sık iğnemi yaptım. Yine etrafını dolaştım. Sona geldiğimizde bakın zincirden değil şuradaki aradaki boşluktan tığımı geçiriyorum. İpimi çekip ilmek yürütmemi yapıyorum sıkı bir şekilde. Bir zincir çekiyorum. Hemen yanındaki boşluğa batarak başlangıcımızı yapıyoruz. Yine her boşluğa batarak sık iğnemizi yapıyoruz. Şimdi ben bunun için tahmini bir zincir sayısı verdim. Dilerseniz bunu daha ince de tutabilirsiniz. Bence bu kalınlık iyi oldu. Yani sekiz tane sık iğneye ulaşıyoruz sıra sonunda. Bence gayet iyi oldu. Dediğim gibi sıramı tamamladım. Yine bakın şuradaki boşluktan boşluktan tığımızı geçirip ipimizi çekip ilmek yürütmemizi yapıyoruz. Bir zincir çekiyoruz. Hemen birleştirme yaptığım, yaptığımız noktaya dibindeki boşluğa tekrar batıp sık iğne yaparak başlangıcımızı yapıyoruz. Şimdi hep bu şekilde e, sıramızı tamamlayacağız sık iğne ile. Şu bitiş noktasına geldiğimizde ilmek yürütme yaparak bir üst sıraya geçeceğiz. Ta ki istediğimiz boyuta ulaşanımızı tamamlayıp geliyorum şimdi.
Ben iki askımı ördüm. Bir tanesini sabitledim. Diğerini sizinle beraber sabitleyeceğim. Ee, bu arada ölçü vermem gerekirse otuz altı santim uzunluğunda ördüm. Tabi siz kendi isteğinize göre de ölçünüzü ayarlayabilirsiniz. Yine de ben söylemek istiyorum. otuz altı santim uzunluğunda ördükten sonra iki askımızı da şu şekilde tam orta kısmında, şu orta iki motiften şöyle yaptım ben. bir, iki, üç, dört. Dördüncü boşluğun üzerine gelecek şekilde ayarladım. İlla ki tabii bu, bu noktada dikmeniz gerekmiyor ama tam ortası bu kısım olduğu için ben söylemek istiyorum sizlere de fikir olması açısından. Şu şekilde iğnemi, iğnem biraz kalın olduğu için dikmekte <laughs> zorlanıyorum. Şimdi bir, iki, üç, dört. Tam şöyle boşluğa yerleştiriyorum. Daha sonra üste ipimi çekiyorum. Hemen yandaki boşluktan geçirdim. Alttan da geçiriyorum. Askı kısmından da. Hemen şimdi şöyle diğer boşluğa atlıyorum. Yani düz bir şekilde buraya dikerek sabitliyoruz. Ekstra herhangi bir şey yapmıyoruz. Hemen şu kenar kısmından da geçiriyorum. Bakın bu şekilde düz bir şekilde ilerledim. Önden hiçbir şekilde belli olmuyor zaten dikişimiz. Şimdi arkadan ben sağlam olması için şu şekilde herhangi bir yerinden iğnemi geçirerek e, sabitlemeye devam ediyorum. Arka kısmından da bakın şöyle geçiriyorum mesela. Şuradan da kaç sefer bu şekilde giderek iyice ben buraya sabitliyorum. Sağlamlaştırıyorum askımızı. Bakın şu şekilde dümdüz olduktan sonra ise yine şöyle iğnemi geçirdim. Sabitliyorum. Ve bakın bu şekilde askımızın bir tarafını sabitledik. Şimdi diğer tarafını da aynı şekilde dikerek sabitleyip geliyorum hemen. Şimdi ben askımın bu kısmını da tamamladım ve bakın gayet güzel oldu. İki askımızı da tamamlayarak çantamızı da tamamlamış olduk. Sadece astarlama kısmı kaldı. Onu göstermeyeceğim. Daha sonra yapacağım. Çantamıza uygun bir renkte astarlama yaparak tamamlayacağız. İsterseniz fermuar ya da çıt çıt da kullanabilirsiniz. Tamamen isteğe kalmış bir şey. Gayet güzel oldu. Şimdi ben size şu şekilde bitmiş halinin ölçülerini vermek istiyorum. Genelde soruyorsunuz çünkü.
Bakın bu şekilde ölçtüğümüzde otuz beş santim. Şurada iki tane motif taban kısmımız var. Bakın taban kısmı da bu şekilde gözüküyor. Şimdi ben size tamamen taban kısmıyla olan uzunluğunu vermek istiyorum. Bakın tabanla beraber otuz bir santim uzunluğunda. Şu şekilde tabanı katmazsak eğer şöyle katlı bir şekilde, heh, bu şekilde bir ölçü vermem gerekirse tabanı e, saymazsak yirmi dört santim uzunluğunda çantamız. De gayet güzel, sevimli ve ideal bir boyutta oldu çantamız. Ben çok beğendim. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Videom faydalı olmuştur. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Lütfen düşünceleriniz benim için önemli. Bu tarz videolar gelsin istiyorsanız yorum yaparsanız çok sevinirim. Ee, Instagram'da hala beni takip etmiyorsanız alta link bırakıyorum. Tıklayarak takip edip orada yaptıklarınızı beni etiketleyerek paylaşabilirsiniz. Sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.